Limanda. Şu kaleli bir. Yarın kum çıkarmak için açılacak. Siz de ona güzel bir sürpriz hazırlayacaksınız. Geç onları.
Son iki elbisem var.
Arkasını çevir. Bunlar sizin tasarımınız mı hanımefendi?
Evet efendim.
Rıht nedir?
Efendim?
Rıht diyorum.
Bilmiyorum efendim.
Bilmiyorum efendim. Zor bir soru oldu tabii sizin için. Şöyle sormam gerekiyor. Elbiseye yırtmaç neden açılır?
Elbiseyi güzel göstermek için. Dekolte.
Elbiseyi güzel göstermek için dekolte. Elbise kadını güzel göstermek içindir, öyle mi değil mi?
Evet efendim.
Evet efendim. Hanımefendi, rıht, inşaat mühendisliğine ait bir kavramdır. Merdivenin basamak yüksekliğini gösterir. Binanın tasarımına göre ölçü değişir. on iki ile on sekiz santimetre arasındadır. Tabii şimdi siz diyeceksiniz ki ben moda tasarımcısıyım. İnşaattan ne anlarım? Rıht mırt tırt bana ne? Onun için böyle itin kuyruğu gibi ne uzarsınız ne de kısalırsınız. Öyle havada sallanırsınız. Hanımefendi, elbiseye yırtmaç ne dekolte ne de başka bir şey için açılır. Merdiveni tırmanan kadına yardımcı olmak içindir. Ve rıhtın ölçüsüyle orantılıdır. Şimdi dört elbise önce gösterdiğiniz fuşya ile siyah olan, fuşya melek için, siyah da Nilüfer için olacak.
Peki efendim.
Gelmek istiyoruz iadeyi ziyaret olarak.
Ne demek Gence Bey? Sevinirim.
Dokuz gibi.
E, yemeği buyursaydınız.
Yok, dediğim gibi sadece bir acı kahve yemek başka zaman.
Tamam, ne demek? Bekliyorum.
Türkan Hanım'a, özellikle de Mercan kızımıza çok selamlar.
Baş üstüne. Bizden de selamlar.
Efendim Genco?
Bu telefon üç kere çaldı.
Affedersin, çantamı açana kadar. Genco özür dilerim. Özür dilerim. Affedersin. Gerçekten özür dilerim.
İki tane elbise seçtim. Meleğin doğum gününde giyeceksiniz. Fuşya olanı Melek giyecek. Siyah olanı da sen giyeceksin. Hazan'ı ara, o da gelecek. Ona da bir elbise gönderirdim ama giymeyeceğini biliyorum. Öyleyse söyle ona, üstüne doğru düzgün bir şeyler giyip de çıksın benim karşıma.
Tamam söylerim.
Sekiz gibi hazır olun, Cemillere kahve içmeye gideceğiz. Müstakbel gelinimizi bir de kendi evinde ziyaret edelim.
Tamam nasıl istersen.
Sen de yola geleceksin Hazan. Sen de geleceksin yola.